Sarılınca sana hem de titreyerek
Bir dönem onunla sarıldık uzakta olan sevdiğimize, ellerimizde çiçekler kapıda beklediysek sebebi yine oydu.
ellerimde çiçekler kapında sırılsıklam.
O büyük aşk tepetaklak olunca neler olduğunu yine ilhan şeşen şarkılarıyla sorguladık.
Neler oluyor bize yine neler oluyor?
O hayatını kaybedip gözlerini kapadığında içimizde kalan son nostaljik ışıltı da sönüverdi. Peki kimdi ilhan şeşen? Onu yavaş yavaş bitiren hastalığıyla nasıl savaştı? Bu hikayemizde hayatımıza girdiği andan başlayıp son gününe kadar İlhan Şeşen'i anlatacağım sizlere.
Sana gülüm demiştim ya, o gül soldu.
İlhan Şeşen 18 Haziran 1948 tarihinde Manisa'da açtı gözlerini. 1968'de dans müziği orkestralarında şarkıcılık yaparak müziğe başladı. Aynı yıl gitar çalmayı öğrendi. 1971 yılında Kavga başlığını taşıyan ilk 45'liğini çıkardı. Hukuk fakültesini bitirdikten sonra 10 yıl serbest avukat olarak çalıştı. 1983 yılında avukatlık mesleğini bırakarak yeğenleri Gökhan Şeşen ve Burhan Şeşen'le beraber Grup Gündoğarken isimli müzik grubunu kurdu. 1994 yılında Aşk Haklı başlıklı ilk solo albümünü çıkardı. TRT'de Gençler Haklı ve 1995 yılında bir özel kanalda Arka Pencere isimli programların yapımcılığını ve sunuculuğunu üstlendi. Amcam Burada adlı bir de radyo programı hazırladı. 2001 yılında ikinci solo albümü olan Neler Oluyor Bize'yi yayınladı.
Neler oluyor bize, yine neler oluyor gülüm. Neler oluyor sana, bana neler oluyor.
Ardından 2003 yılında Ben Bu Şarkıları Kime Söyleyeyim albümünü çıkardı. Bu albümü yayınladığı dönemde 2003-2004 yılları arasında TRT1'de yayınlanan Mühürlü Güller dizisinde rol aldı. 2004-2006 yılları arasında ATV'de yayınlanan Aliye dizisinde Feyyaz rolünü canlandırdı. 2005 yılında 4. albümü Aşk Yalan'ı çıkardı. 2007-2009 yılları arasında Kanal D'de yayınlanan Annem isimli dizide rol aldı. 2012 yılında Star TV'de yayınlanan Hayatımın Rolü isimli dizide oynadı. Ayşegül Aldinç'in Fark Etmez, Nükhet Duru'nun Aşık Oluyorum Eyvah, Leman Sam'ın Rüzgar ve Ayrılığa Dayanamam, İzel Ercan'ın Geri Dön, Kerim Tekin'in Yine Beni Sev, Yonca Lodi'nin Aşk Layık Olanda Kalmalı ve Fal, Kenan Doğulu'nun Ellerinde Çiçekler şarkıları, Şeşen'in yazıp bestelediği ve ilk olarak başka sanatçıların seslendirdiği şarkılardan sadece bazılarıydı. 2018'de kendi yazdığı şarkılardan oluşan ve başka sanatçıların seslendirdiği Saygı albümü Hediyem yayınlandı. 2017'de Sunay Akın'la birlikte Aşk Şarkıları ve Öyküler başlıklı gösteride sahne aldı. 2019 yılında Hayatım Hikaye başlıklı ilk kitabını yazdı.
Penceremin perdesini Havalandı.
İlhan Şeşen çok medya karşısına çıkan ve sürekli röportaj veren bir sanatçı değildi. Geçmişe dair bir röportajı ortaya çıktığında aslında hayalinin bambaşka olduğunu da öğrendik. Şöyle demişti İlhan Şeşen, gazeteciliği çok istiyordum. Hukuk fakültesinde kontenjan açığı daha fazlaydı. Hangisini seçeyim, ne yapayım derken hukuk fakültesine ön kayıt bıraktım ve beklemeye başladım. Puan hiç düşmedi ve ben bir ay boyunca gidip geldim. Sonradan onun ismini vermeyeyim, kalemde bir adam bana baktı. Öyle bir ay evrakla ben oraya gidip gelince sen çok istiyorsun galiba hukuk fakültesini dedi. Aslında hiç istediğim falan yoktu. Yani bir fakülteye kapağı atayım da ne olursa olsun durumuydu. İlhan Şeşen yıllar sonra aşk konusunda yaptığı açıklamalarla da gündeme geldi. Posta gazetesine verdiği röportajda aşkı şöyle anlatmıştı. Hemen her konuda asgari müştereklerde buluşmak zorundayız. Ama aşk öyle değil. Aşk herkese göre değişir. Herkes istediğini söyleyebilir. Çok gelip geçicidir. Bir anda var olur, bir anda yok olur. Taraflardan birinin seni seviyorum demesiyle başlar. Bir tarafında beni seviyor musun diye sormasıyla biter. Birine beni seviyor musun diye sorduğunda o aşk zaten bitmiştir. Sevilmek daha değerli geliyor bana. Diyorum ya, aşk herkes için başka bir şey ifade edebilir ve herkes istediğini söyleyebilir. Benim için aşk cinselliktir mesela. Cinsellik olmadan aşk olmaz. Cinsellik varsa aşk vardır, yoksa yoktur. Platonik aşk doğru bir şey değildir. Kabul etmem öyle bir şeyi. Son derece yanlış ve sapkın bulurum hatta.
Sana göre aşk laftan ibaret, bana göre hayat.
İlhan Şeşen 2023 yılında akciğer kanserine yakalandığında bile konser vermeye devam etti. Hatta o zayıflamış haliyle dinleyicilerinin karşısına çıktığında herkesin neler oluyor bize parçasını istemesi üzerine şöyle dedi. Bu şarkı olmasaydı ben olmazdım. Benim burada sizlerin karşısında olma sebebim bu şarkıdır. Aslında politik maksatlı yazdığım bu şarkıyı sonradan politikayı sevmediğim için aşka çevirdim. İlhan Şeşen politikayı sevmese de her zaman halkın içinde olan ve onların sorunlarına değinen düşünceli bir insandı. Sabah gazetesinden Tuğba Kalça şunları söylemiş ve ne kadar duyarlı olduğunu göstermişti. Ben politikayla hiç ilgilenmiyorum ama neye inanıyorsam onu dile getiririm. Bundan dolayı da beni eleştirmeleri çok saçma. İyileri söylemeyeceğiz de hep kötüleri mi söyleyeceğiz? Gençliğimden beri devlet hastanelerinin durumunu biliyorum. Sağlık alanı düzeldi. Bunu söylemeyecek miyim? Çok iyi biliyorum. Bunu söylemeyecek miyim? Geçmişte devlet hastanesinde az sıra beklemiyordum. Kuyruk vardı. Şimdi daha rahat. Tabii devlet hastaneleri için söylüyorum bunu. Ulaşım da daha iyi hale geldi. Ülkede eleştirdiğim, onaylamadığım şeyler de var. Ama iyi olanı da söylemek gerek. Şimdi Türkiye'de özgürlük var mı diye sorsanız ben evet var derim. Türkiye'de bir takım yasalar var. Ben bu yasalar çerçevesinde yaşıyorum ve bunun içinde özgürüm. Kendimi öyle hissediyorum. Daha fazla bir şey de istemiyorum zaten. İlhan Şeşen 2002 yılında geçmişine dair şok itiraflarda bulunmuş ve nasıl aşk acısı çektiğini şöyle anlatmıştı. Bir beraberliğim vardı. Çok güzeldi. Beni hayata yeniden döndüren bir insandı. Hayatımın çok kötü bir döneminde karşıma çıktı. O dönemi rahat atlatmamı sağladı. Yeni kanallar açtı hayatımda. Çok zenginleştirdi beni. Daha çoğalttı.
Ama daha sonra bazı nedenlerden dolayı ikimiz de dişlerimizi ve tırnaklarımızı çıkarmaya başladık. 2,5 sene beraber olduk. Ayrılalı da 10 ay oldu. Tabi bazı şeyler kırıldı döküldü artık. Hiçbir şey eskisi gibi olamaz. Ama bazı şeyler yarım kaldı, kötü oldu. Bir daha beraber olamayız diyor ama bence o kadar da büyük konuşmasın. İnsan acı çeke çeke acıtmayı öğreniyor. Onun bazı halleri bana çok acılar verdi. İtiraf ediyorum, ben acıtmaktan zevk alır hale geldim onunla ilişkimde. Dibe vurdu lafına katılmıyorum. Aşk tahterevalli değil ki. Bir taraf dibe vurunca öbür taraf havaya fırlasın mutluluktan.
Ne kaldı geriye zaten bir sürü.
İlhan Şeşen sakin görünen yüz hatlarına rağmen aşkını da acısını da en şiddetli şekilde yaşadı. O aşklar ve acılar muhteşem şarkılarla ortaya çıktı. Ayrıca her dönem hayali olan biriydi. 2023 yılında akciğer kanserine yakalandığında bile kanseri atlatmanın ve yeni şarkılarla muhteşem bir dönüş yapmanın düşlerini yaşıyordu. Bu amansız hastalıkla tam 2 yıl boyunca mücadele etti. Ama ne yazık ki galip çıkan kanser oldu. İlhan Şeşen 26 Mayıs 2025 tarihinde hayata veda ettiğinde 76 yaşındaydı. Ölümü öğrenildikten sonra sanat dünyası sosyal medyadan üzüntülerini dile getirdi. Fuat Güner, çok şaşırdım ve çok üzüldüm. Telefon aldım. Oradan bir arkadaşım aradı. Bir hafta önce görüşmüştük. Uzun zamandır bu mücadeleyi veriyordu. Çok duygulandım. Çok sevdiğim bir kardeşim. Beraber çok güzel hatıralarımız var. Çok duygulu, yazdığı sözleri hissederek, yaşayarak yazan bir arkadaşımız paylaşımını yaptı. Ayşegül Aldinç, çok şaşırdım. Biraz önce Fuat aradı, ondan öğrendim. Gerçekten çok üzüldüm. Özel bir adamdı İlhan. Bizim özel bir dostluğumuz vardı. Tüm sanat camiasının başı sağ olsun. Nükhet Duru. Böyle eser bırakanlar öldü lafını hak etmez. Rahatsızlıklarından haberdardık. Bir takım acılarla insan tekrar yüzleşmiş oluyor. Hep ruhunu şad edeceğiz. Nurlar içinde uyusun. Türkü Akbayram. Ah bu eksilmeler. Son dakika haberi. İlhan Şeşen hayatını kaybetti. Bülent Ortaçgil. Bir dostumuzu daha kaybettik.
Penceremin perdesini havalandıran rüzgar.
Penceremizin perdesini havalandıran her rüzgarda bizimle yaşamaya devam edecek olan bir İlhan Şeşen geçti bu hayattan.